Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere operatörlerden bahsedeceğim. Operatörleri 5 ayrı başlıkta inceleyebiliriz. Atama operatörleri, aritmetik operatörler, ilişkisel, mantıksal ve birleştirme operatörleri olarak. İlki atama operatörleri. Bunu önceki videolarımızda görmüştük. Atama operatörü olarak var ya da val kullanıyoruz. Mesela x eşittir 5 diyelim. Bu arada atamalar her zaman sağdan sola doğru yapılıyor. Şimdi biz burada 5 değerini x'e atamış olduk. Bir tane daha atama yapalım. Y olsun da. Y'ye de 4 diyelim. Bunları yazdıralım. Gördüğünüz gibi 5 ve 4 yazdı. Şimdi burada x eşittir y yapalım. Burada gördüğünüz gibi y'yi x'e atadık. Çünkü her zaman atamalar sağdan sola doğru yapılıyor. Gördüğünüz gibi artık x değeri de 4, y değeri de 4. Bu şekilde görebilirsiniz. İkisi de 4. Atama operatörleri bu şekilde arkadaşlar. Sırada aritmetik operatörler var. Aritmetik operatörler ise bildiğimiz çarpma, bölme, toplama, çıkarma ve mod alma. Mod alma ne? Mod alma bir sayının yani ilk sayının ikinci sayıya bölümünden kalanı biz mod alma diyoruz. Mesela ilk önce 10'u mod alma 4'e bölelim. Cevabın 2 çıkması lazım. Bakın gördüğünüz gibi 2. Çünkü onun 4'e bölümünden kalan 2. Aynı şekilde diğer işlemleri de bu şekilde. Örneğin çarpma 10 kere 4 40.
Gördüğünüz gibi sonuç 40 çıktı. Aynı şekilde diğer işlemler için de geçerli. Bir diğer operatörlerimiz ise ilişkisel operatörler. İlişkisel operatörler küçüktür, eşittir, büyüktür, küçük eşittir, eşit eşittir ya da eşit değildir gibi. Mesela şimdi bir tane değişken oluşturalım. Tipi int olsun. 5 olsun. Bir tane daha değişken oluşturalım. Var b int eşittir. Bu da 2 olsun. Bunu yazdıralım. Eğer a büyüktür b ise bu durumda doğruysa true çıkacak, yanlışsa false çıkacak. Gördüğünüz gibi A B'den büyük olduğu için true çıktı. Mesela ikisi eşit eşit deseydik, yani ikisi aynı anlamına geliyor bu. Eğer ikisi aynı olsaydı true çıkacaktı ama şu an false çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi false çıktı. Ya da eşit değildir yapalım. A B'ye eşit değildir. True çıktı gördüğünüz gibi. Çünkü A B'ye eşit değil. Bir diğer operatörümüz ise mantıksal operatörler. Mesela var A eşittir true diyelim. Var B eşittir false olsun bu da. Bunu yazdırmak istersek println A ve B dediğimiz zaman bu durumda false yazacak. Çünkü bir mantıksal işleme göre eğer ikisi de true değilse bu durumda false yazar. Gördüğünüz gibi false yazdı. Diğer bir operatör başlığımız ise birleştirme operatörleri. Birleştirme operatörleri için şöyle bir Kotlin olsun. Değişkenimizin adı string olsun.
Ders diyelim. Bir değişken daha oluşturalım. Adı da Java olsun. Kitap olsun. Şimdi biz bunları birleştirmek istiyorsak şu şekilde yapıyoruz. Print ln Kotlin artı Java. Kotlin veremiyoruz. Çünkü yanlış yazmışız. Kotlin. Şimdi çalıştırıyoruz. Ders kitap yazması gerekiyor. Gördüğünüz gibi ders kitap yazdı. Operatörler bu şekildeydi. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.